Herkese merhaba.
Merhaba Miraycığım. Nereye geldik?
Parka.
Parka geldik ve Eymen şu an sallanmak için bekliyor. Ama Miray yani şu an parka gitmiyoruz. Asıl amacımız anneannene gitmek. Yolda gördüğümüz parka girdik şu an. Eymen hiç kendini bozmuyor.
Evet, bir saniye.
Arabaya binmek istemediler. Yürüyerek gitmek istedi anneanneye ama yolda gördüğü her parka girdi. Eymen'cim.
Eymen uçtu. Uçtu uçtu Eymen.
Miray bence sallama, sallama ki gidelim, olur mu? Sen salladıkça o inmek istemeyecek. Ne diyorsun? Bugün çok okul gezdik, biliyorsun değil mi? Birçok okul gezdik, karar vermemiz gerekiyor artık. Aslında iki okul, yani üç okuldu, bir tanesinde hiçbir şekilde kayıt kalmamış, yerleri dolu yani. Orayı istiyorduk ama maalesef olmadı. Kaplan okulları. Bize yer yok dedi. Biz de şu an iki okul arasında gidip geliyoruz. Bakalım karar vereceğiz. Aslında Doku Koleji'ni de beğendik biz, değil mi? O da olabilir. Yiğit Alp'i de çok beğendik. O da olabilir.
Ben havuzlu olanı beğendim havuz.
Yiğit Alp. Evet, Miray onu çok beğendi. Karar vereceğiz bakalım. Biri hani herhangi biri olacak.
Hita.
Yiğit Alp.
Hita.
Bakacağız. Yiğit Alp'i tabii ki hani biz de beğendik ama Miray'ın en çok beğenme sebebi havuzu. Havuzu oluşu. Okulun kendi havuzu. Bakalım bir şekilde karar vereceksin. Zaten şu an yaz okuluna gidiyor aslında. Orayı e, seviyor. Ama e, anaokulu için bize ters düşecek artık. O sebepten dolayı yeni ufuklara gidiyor. O sebepten dolayı ayrılacağız o okuldan. Ama belli olmaz. Belki seneye Eymen'i o okula verebiliriz yani. Değil mi?
Ne diyorsun? Kaplan okulu beğendim. Yoksa Mira'ya okulu mu? Yoksa
Hadi Eymen, seni bekliyoruz. YouTube kanalı Eymen. Miraycığım söyle, herkese söylemek istediği bir şey var mı? Kapatacağım şimdi. Eymen'i kucağıma almam lazım.
Bye bye.
Ne diyorsun? Like atsınlar ve kanalına abone olmayı unutmayın. Miray'ı daha fazla, daha sık sık görmek istiyorsanız kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi?
Ye. Ye kalbim. Kalbim. Ye benim kalbim kıdırmış, düzelmiş.
Evet.